Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, bugün teyzeniz size bir model yapmış ki çok büyük olmuş. Kamerada bile yani hepsini tüm göstermiyor. Çünkü çok çok büyük yapmışım ama siz bence bu kadar büyük yapmayın. Bu gerçekten çok büyük olmuş ama model güzel mi? Çok güzel. Model kolay mı? Çok kolay. Bunu içtenlikle söylüyorum. Çok kolay bir model. Değişik bir model. Hiçbir yerde olmayan bir model. Teyzeniz size bir yani ya teyze her zamanki halin ama bunu içtenlikle söylüyorum. Çok değişik bir model. Çok da büyük bir model. Çok da güzel bir model. Siz bu kadar büyük yapmayın bence. Çünkü şu ortasından başlıyoruz. Bu ortasının sayısını şimdi söyleyeceğim. Bence bu kadar büyük olmasın. Biraz küçük olsun. Çünkü kocaman gelmiş böyle. Şimdi teyzeniz çok konuşmadan ama modele başlamadan önce de teyzenizden desteklerinizi eksik etmeyin. Kanalına abone olun. Başına geleni biliyorsunuz. Abone olup destek çıkarsanız çok mutlu olurum. Şimdi hanımlar tam ortadan başlıyorsunuz. Bakın 2, 4, 6, 8. Tekrar sayalım. 2, 4, 6, 7'ymiş. Teyzenin gözleri iyi gitmiş ama. Gözlükle bile iyi gitmiş. Gerçekten gözlük taktım halde. 2, 4, 6, 7. 2, 4, 6, 7. 7'ye 7 ortasını yapacaksınız. Ama bence siz 6'ya 6 yapın. Tabi teyzeniz küçük bir şey yapsın. Yoksa çok sürer. Ondan sonra zaten bir kenarı beyaz, bir ondan bir beyaz gidiyorsunuz. Onu da teyzeniz gösterecek. Ondan sonra bir paket, dört tarafında birer paket yapıyorsunuz. Bakın dört tarafı. Paketler bittikten sonra bir sıra beyaz, bir sıra istediğiniz renkte, bir sıra daha beyaz kenarı. Ha teyze çok karışık, gerçekten hiç karışık değil. Bunu ah bir kameram güzel gösterseydi, hiç karışıkla alakası yok. Siz şöyle bir kaldırayım. Şu örgücü teyzemizi getirelim. İpimizi de alalım.
Allah şükürler olsun ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek çevirelim. 3 tane zincir çekip teyzeniz küçük yapacak. Öyle büyük yapmayacak çünkü büyük yaparsam 2 günümü alır. Çok büyük yapmışım. Hemen teyzeniz şöyle 4 fıstık yapsın gelsin. Şimdi benim yaptığım model 7 fıstıktan yapmışım. Teyzeniz 4 fıstıktan şimdi size gösterecek. 2, 4. 4'ten sonra 5'i kapatıyorsunuz. 6'yı kapatmadan şuraya. Burada 3 tane fıstığınız olması gerekiyor. Ama tabi böyle küçük yapmayın siz. Teyzeniz 7 fıstık yapmış. Bence siz 6 fıstık yapın. 7 daha çok büyük olmuş. Ama büyük sevenler 7 fıstık yapsın. Şimdi şöyle teyzeniz bir başa getirsin. Şöyle son fıstığımızı da yaptık. Dönüyoruz. Bakın 2, 4 döndükten sonra aynen bir fıstık kapatıyorsunuz. Öbür fıstığı onun üstüne ve 4 sıra teyzeniz yapsın gelsin. 4 sırayı tamamlayayım. Şimdi teyzeniz 4 sıra yaptı. 4 fıstık yaptı ve 4 sıra yaptı. Ama öbür şeyde modelde 7 fıstıkla başlamışım. 7 fıstık da gerçekten çok büyük olmuş. Siz gerçi kendiniz büyük biliyorsunuz. Eğer büyükse büyük. Herhangi bir yerden şuradan başlayalım. İstediğiniz yerden başlayın. Hemen hızlıca fıstığımızı kapatıyoruz. Hamdolsun bu günlerimize ya Rabbim. Öbür yuvamıza. Şimdi tam ucuna şuraya kapatıyoruz. Kapattıktan sonra bakın böyle kapattık. Kapattıktan sonra bir tane fıstık, onu kapatıyorsunuz. Onun üstüne bir fıstık, bakın burayı kapattınız. Burayı kapatmadan aynı yere kutunuzu yapıyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Şimdi bakın aynı yere, yani her köşeye, 4 köşeye de 4 tane kutu yapıyorsunuz. Bunu kapatıyorsunuz. Onun üstüne bir tane, Şöyle. Geri aynı yere. Her köşesine bir tane kutu. Bir zincir. Geri buradan devam ediyorsunuz. Aşağı kadar, şuraya kadar her köşesinde bakın bir tane kutu. Şimdi teyzenin son fıstığa geldi. Hemen buradan bir fıstık. Bir de buradan. Bir de buradan. Bakın tam şuradan. Şöyle göstereyim. Üçünü beraber kapatıyorsunuz. Ve kopartıyorsunuz. Bakın. Her köşede birer tane kutunuz oluyor. Her köşede. Ondan sonra öbür ipinizi alıyorsunuz. Gene herhangi bir yerden başlıyorsunuz. Şuradan başlayalım. Hemen bir tane fıstık, onu kapatıyorsunuz. Onun üstüne bir fıstık. Şuraya kapattınız. Hızlıca. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür bugünlerimize ya Rabbim. Hemen orayı da kapattık. Hızlı hızlı. Zaten burayı biliyorsunuz. Şimdi önemli olan kutumuzun üstüne geldiğiniz zaman, bakın şu kutumuzun üstüne geldiğiniz zaman buradan bir tane yapıyorsunuz. İkisini beraber kapatıyorsunuz. Bir zincir, geri buraya bir fıstık kapatıyorsunuz. Bir zincir, onun üstüne bir fıstık, bakın şöyle. Geri aynı yere bir tane kutunuzu yapıyorsunuz. Aynı yere. İkisini beraber kapatıyorsunuz. Ve devam ediyorsunuz. Bakın böyle devam ediyorsunuz. Bu sırayı da böyle yapıyorsunuz. Bakın bu sırada aynı kutumuzun üstüne kutu yapıyorsunuz. Dört tarafını dolanarak. Şimdi hanımlar teyzeniz bitirdi. 4'te 4 başladı ama öbür modelimde, bu modelde 7'ye 7 yaptım. Burada 4'te 4 yaptık. Bir sıra beyaz gittim. Bir sıra öbür renkten gittim. Bir sırada beyaz gittim. Bakın şöyle tekrar göstereyim. Ortasını yaptıktan sonra bir sıra beyaz, bir sıra öbür renkten, bir sıra gene beyaz. Şimdi onu bırakıyoruz.
Şimdi öbür ipimizi aldık. Bakın. Şuradan biz şurası 4. Burası da 4 olacak. Burası 7 ise burası da 7 olacak. Öyle diyelim. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3'e 3 bırakırsak 4 tane oluyor. Bakın tam şu fıstığımızın denginden bakın 1, 2, 3. Üçlük bıraktıktan sonra 4. Şuradan bağlantısını yaptık. Hemen 4 tane fıstığımızı yapacağız. Bakın şuradan tuttuğunuz zaman 1, 2, 3 tane. Şimdi teyzeniz tekrar göstersin bakın. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3'e 3 bırakıyorsunuz. Burada 4 tane fıstığımız oluyor. Ama siz burayı 6 yapıyorsanız burada 6 olacak. 7 yapıyorsanız burada 7 olacak. Yani aynı buranın sayısıyla burası 1 olacak. Geri şöyle dönüyorsunuz. 4 sıra yapacaksınız. Teyzeniz 4 sırayı yapsın. Tekrar sizlerle beraber. Şunu da yapayım. Bir tane göstereyim. 4 sıra yapacaksınız. Şimdi teyzeniz 4 sırayı tamamladı. Bak şöyle 4 sıra tamamladık. Şimdi burası da aynısı. Hamdolsun ya Rabbim bugünlerimize. Bakın burası da aynı. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4 tane. Bakın şöyle kameram güzel göstermiyor. 4 tane yapacaksınız. Şuradan bakın 1, 2, 3. 3'ten sonra bağlantısınızı yapıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Aynen şunun gibi 4 tane yapacaksın. Ha siz 4 tane yapmayın. Bence siz 6 veya 7. 7 çok büyük. Gene o sizin zevkinize kalmış. Demek isteyen burası kaç tane ise burası da aynısı olacak. Şimdi teyzeniz orayı da bitirdi. Bakın 4 tarafı, burayı da aynı, burada aynı. Buranın sayısı kaç ise ona göre yapacaksınız. Şimdi orayı da bıraktık. Beyaz ipimizi alalım. Tabi siz 4 tarafını da yapın. Teyzenizi biliyorsunuz. Bir parçasını gösteriyor. Siz 4 taraf yaptıktan sonra hemen şuradan tam ucundan bağlantımızı yapıyoruz. Tam ucundan. 2, 4. Hemen buradan ilk fıstığımızı yaptık, kapattık. Onun üstüne bir fıstık hemen şuraya.
Kapatıyoruz. Devam ediyoruz. Aşağı kadar gelelim. Şimdi bakın. Fıstığımızı yaptık. Burada iki tane fıstığımız var. Biri burada. Bakın şöyle. Şu ortaya değil, hemen karşıdan alıyorsunuz. Tekrar göstereyim bakın. Buradan değil, şu karşıdan alıyorsunuz. Gerçekten bugün kameram daha kötü olmuş. Devam ediyorsunuz buradan. Kapattınız. Devam ediyorsunuz. Tam kutucuğumuzun üstüne geldik bakın. Burada aynen bir kutu yapacaksınız. Allah şükürler olsun ya. Hamdolsun bugünümüze. Bir tane kutu yapacaksınız. Orayı kapattık. Onun üstüne bir tane fıstık. Onu kapatıyorsunuz. Onun üstüne bir fıstık. Aynı yere bakın. Aynı kutumuzun üstüne bir tane kutu yapıyorsunuz. Kapattınız. Kapattıktan sonra hızlıca devam edelim. Hızlıca. Bakın şuraya geldik. Burada iki tane fıstığımız var. Bakın bu ortaya değil, hemen şuradan alıyorsunuz. Şöyle. Üçünü beraber kapatıyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi bak 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3'e 3 bakın şöyle. Ve buradan geri düze düz devam ediyorsunuz şuraya kadar. Şöyle bakın teyzeniz bu sırayı tamamladı. Şimdi öbür ipimizi alalım. Bakın şuradan şu ucundan bağlantımızı yaptık. Geri buradan devam ediyoruz. Bir tane kapattık. Öbürünü kapatmadan hemen şuraya.
Bakın şimdi şu ortasına geldik. Bakın şurada iki tane fıstığımız var. Ortaya geldik. Ortadan değil, hemen karşıdan alıyorsunuz. Bakın ortadan değil, karşıdan. Üçünü beraber kapatıyorsunuz. Şöyle. Ve devam ediyorsunuz. Allah şükürler olsun. Devam ediyorsunuz. Şimdi tam kutumuzun üstüne geldik şuraya. Burada gene aynı kutumuzu yapacağız. Teyzeniz iki kere batırıyor ama bu hızlıca yapıyor. Siz 3 ve 4 arası. Bakın bir tane kapattık, öbürü kapatmadan aynı yere kapatıyoruz ve kutumuzu yapıyoruz. Şöyle devam ediyoruz. Zaten şu ortaya batırmıyorsunuz, karşıdan alıyorsunuz. Teyzeniz bu sırayı da tamamladı. Şimdi şuradan beyazımızı kopartmamıştım. Hemen şuradan beyazımızı alalım. Şöyle geçirelim. Bir sıra daha beyaz yapıyoruz. Aynı yerden bakın, aynı yerden devam ediyoruz. Bugün gerçekten çok bulanık gösteriyor, değişik gösteriyor. Allah şükürler olsun ya Rabbim, çok şükür ya Rabbim. Hemen şuradan bakın şu ortaya geldik. Buradan değil öbüründen. Şöyle göstereyim. Üçünü beraber kapatıyorsunuz. Şöyle üçünü beraber kapattınız. Geri buradan devam ediyorsunuz. Aynı şurada kutunuzu yapıyorsunuz. Şimdi şuraya geldiğiniz zaman şu ortaya batırmıyorsunuz zaten. Hemen karşıdan alıyorsunuz. Şöyle. Üçünü beraber kapatıp bir de tam ucundan tamam bitiriyorsunuz. Böyle bakın. Etrafını da böyle yapacaksınız. Ondan sonra şu kenar işte şu teyzeniz bir göstersin. Siz şu anda ah bugün kameraman olduysa bakın şu anda ben şurayı gösterdim size bakın. Şurayı. Dört tarafında aynısını yapacaksınız. Ondan sonra da şu kenar işlemesi. Onu da teyzeniz küçük bir tane göstersin. Dediğim gibi hiç de zor değil. Hiç zor değil. Çok da güzel bir model. Şuradan hemen iki tane buradan.
2 de şuradan. Şu ortasına batırmıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Ondan sonra bir örümcek, sonra bir örümcek, aynı yere. Aynı yere 3 tane böyle yapacaksınız. Sonra bir tane örümcek. Bakın bir şuraya, bir de şuraya. Üçünü, ikisini beraber kapatıyorsunuz. Bir örümcek, bir tane daha aynı yere. Gene bir örümcek, bir daha, bir tane örümcek yapıyorsunuz. Bakın bir buraya, bir de şuraya. Etrafını da böyle işledim. Artık siz nasıl işlerseniz öyle yapın. Şimdi şöyle bir teyzeniz şundan söylesin bakın. Şuradaki sayı kaç ise şuradaki de aynısı olacak. Mesela ben şimdi 4 yaptım ama öbüründe 7 yapmışım. Burası da aynı 4 yaptım. Bir sıra beyaz, bir sıra ondan, bir sıra da öbüründen. Ama başlarken de şuradan bakın 1, 2, 3 buradan bırakıyorsunuz. 3 de burasından. 4 tarafında böyle yapıyorsunuz. 4 tarafı yaptıktan sonra zaten demin gösterdim şurayı. Bir sıra beyaz gidiyorsunuz. Bir sıra öbüründen, bir sıra beyaz bitiriyorsunuz. Şunu bırakayım. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür ya Rabbim. Ben burayı 7 yaptım. Bence siz 7 yapmayın. Niye derseniz 7 çok büyük oldu. O size kalmış bir şey de gerçi. Bir sıra beyaz yaptım. Ama her köşede kutumuz oluyor. Bir sırada öbür renkte gene kutumuz oluyor. Bir sıra daha beyaz yaptım. Gene kutumuz oluyor. Bakın şöyle uzaktan göstereyim. Bugün gerçekten kamerama bir şey oldu. Ondan sonra o bittikten sonra şu ortası kaç sayısı aynı denge gelecek. Burası da öyle olacak. Aynı buranın sayısıyla. 3 buradan bırakıyorsunuz. 3 oradan bırakıyorsunuz. Aynı sayı yapıyorsunuz. Ondan sonra şuradan başlayıp geri kutunuzun üstüne geldiğiniz zaman kutunuzu yapıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Öbür sırada aynısı. Kutunuzun üstüne geldiğinizde yapıyorsunuz. Yani demek istediğim, 1, 2, 3, 4, 5. 5 kutu oluyormuş. Demek istediğim o. Zaten şu ortaları belli. Hiçbir zaman batırmıyorsunuz. Ondan sonra da kenarı işliyorsunuz. Ama hiç zor değil, bunu bilin. Hiç zorlukla alakası yok. Hanımlar, bugünlük de teyzenizden bu kadar. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Teyzenizi unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Yorumlarınıza ihtiyacım var. Hepinizden binlerce defa teşekkür ederim. Allah hepinizin o güzel gönlünüze göre versin. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Önemli olan sağlık.